Merhaba arkadaşlar, günaydın. Biz bugün sabahleyin kalktık saat dokuzda. Şimdi kan vermek için sağlık ocağına geldik. Kan vereceğiz. Of, acayip derecede çok sıcak var. Şimdi hep birlikte kan verelim. Arkadaşlar şu anda kanımız alınmadı. Bekliyoruz. Emir'in ikametgahı Osmaniye'de olduğu için, yani kaydı Osmaniye'deki bir sağlık ocağında olduğu için buraya almaları gerekiyormuş kaydını. Şimdi onunla uğraşıyorlar. Ondan sonra kanımızı alacaklar. Biz de babamgili falan aradık bir nikah için. Öyle işte bekliyoruz gölgede. İçeriye katmıyorlar sağlık ocağının, dışarıda görüyorlar bütün işlemleri. İğneyi falan dışarıda vuruyorlar, muayeneyi falan bahçede yani. Yani iyi olan bir tedbir bence.
Ee, hangisini Ağzınızı açın.
Niye dört tane aldınız?
İçeride çocukları
Ay.
Şöyle gergin olsun. Bana bakmayın lütfen. Kolunuzu da çekmeyin rica ediyorum. Bir şey yapmadım ben.
Ay.
Böyle olursa damarın çekilir ve hiçbir şey kalmaz. Yani anlamı kalmaz.
Aynen.
Şimdi senden önce e, sakin olmanı istiyorum. Derin nefes al ver. Emin ol hissetmeyeceksin bile. İyi misin? Şimdi kendini geriye çekmemen, bu şekilde yapmaman gerekiyor benim daha alakalı. Rica ediyorum. Senden ricam derin nefes derin derin çek ve kendini süpersin, tamam. Bitti, bu kadar hissedeceğim. Rahat olabilir misin? Süpersin. Derin nefes al ver. Çok güzel. Ağzını aç, biri gitti bile.
Avucunu aç.
Süpersin. İlhan kaç yaşındasın? Tamam. Oğlun mı? Böyle dışarıdan. Okuyorsun ama çok güzel. Sonrasında düşüncen var mı?
Şu an için yok.
Son tüp bu arada geliyor.
Konuşturmaya çalışıyor bayılmasın diye.
Süpersin.
Senden ricam derin nefes. Bitti.
Arkadaşlar nüfustan şimdi şunu biraz indireyim. Nüfustan şimdi evlen evlilik ehliyeti varmış bir. Onu çıkarttık iki dakika. Fazla bir sürmedi yani orada. Hemen çıkarttık. Müdüre imzalattık. Şimdi çok açız. Kahvaltı yapmadan vermiştik kanları. Öyle söylemişlerdi çünkü. Ebru abla kahvaltı hazırlamış fakat benim canım börek istiyor. Şimdi börekçi bulacağız bir bulabilirsek. <laughs> Sıcaklı bunu aldık, motorla geldik. Arabaya almadık daha. Böyle arkadaşlar, şimdi gidelim böreğimizi alalım. Ee, arkadaşlar şimdi çarşıdayız, arabaya bindik, arabayı aldık, motoru bıraktık çarşı içinde problem yaşamamak için. Ben şunu biraz indireyim ya, vallahi bunu aldım. Şey yaptık biz, fotoğrafları çıkarttık, şimdi gün almak için belediyeye gideceğiz. Fakat biz motorda e, bu ehliyeti unutmuşuz, evlilik ehliyetini. Şimdi geri eve dönüyoruz, onu alacağız. Bir de bir şey söyleyeceğim, fotoğraf çıktı şu şekilde. Allah aşkına bu vesikalık fotoğraflarda neden biz çirkin çıkıyoruz? <laughs> Ay şimdi niye böyle oluyor?
Normalin o aşkım.
Ya bak seni mahvederim. Arkadaşlar burada bir değişik çıkıyor vesikalık fotoğraflarda. Niye bilmiyorum. İyi kötü onu da çektirdik. Olsun dedik artık. Battı balık yan gider. Şimdi ev, o ehliyeti alıp tekrar belediyeye geri döneceğiz.
Unuttuğun ehliyet.
Aşkım ben unutmadım, sen unuttun. Motorda unutmuşuz diyor ki sen unuttun. Ben diyorum ben değilim, o diyor sen unuttun. İşte on günümüzü de alalım, ondan sonra vaktimiz olursa eğer beyaz eşyalara bakmayı düşünüyoruz. Hani çarşıya gelmişken sadece biz boşa bakmıştık. Arçelik'e falan bakmayı düşünüyoruz. Bir de, aynen oradan denize gideceğiz.
Denize gideceğiz.
Bugün dolu dolu bir gün yaşayacağız inşallah. Bakalım ilk önce şu işlerimizi bir halledelim. Kafamızdan atalım bu stresi, ondan sonra. Arkadaşlar biz şimdi Profilo'ya geldik beyaz eşya bakmak için. Boşta burayı kıyasladık. Size onların fiyatını söyleyeceğim. Şimdi nelere baktık onları göstereceğim size. Beğendiğimiz elli inç Profilo televizyon üç bin beş yüz.
Aradın mı?
Hı hı. Bir de beğendiğimiz hangisiydi? Bu muydu abi? Ha, bu tarafta. Bu da bulaşık makinesi dört program. Şöyle.
Ha bak şöyle söyleyeyim bunu. Bütün bulaşık makinelerinin içi çelik.
Asansörlüymüş.
on yıl paslanmazlık garantisi var.
on yıl paslanmaz garantisi varmış.
Bütün bulaşık bulaşık makine, çamaşır makinelerinin motoru on yıl garanti.
Çamaşır makinesi de bu tarafta.
Bunların garantileri servis bak televizyonun dışında.
Yok bu değildi. Abi bu değildi değil mi çamaşır makinesi?
Şu.
Şuydu değil mi?
Aynen.
Çamaşır makinesi de bu.
Şöyle ekranını falan da gösterebilirsin çalışır halinde.
Bunun fiyatı neydi abi? üç bin, üç bin yetmiş lira.
üç bin yetmiş.
dokuz kilogram. Bir de buzdolabına bakalım. Dolabı da göstereyim size. Önce grisini alacaktık şöyle. Grisinden vazgeçtik. Aralarında bir fiyat farkı olduğu için beyaza karar verdik. Şöyle boydan göstereyim.
Aynen. Mesela bak.
Bu makinenin arabası
Ee, dört yüz doksan üç litreymiş. İçi de şu şekilde.
Ben bunu verdim sana ya.
Şöyle içi bayağı bir geniş. Bayağı büyük bir dolap. Ben dolabı büyük istiyorum.
Abi on dört
Şöyle bunun fiyatı da altı bin üç yüz altmış dokuz T L. Green'inki yedi bin elli T L. Böyle boydan şu şekilde. Geçelim. Şöyle bir de düğün paketi varmış. Şu şekilde. Ocağı var. Şöyle bulaşık makinesi, buzdolabı, çamaşır, bir de elektrikli süpürge var. on bir bin T L'ymiş. Ha bir de televizyon var. Ama dolap çok küçük. Şimdi de Vatan'a geldik. Burada e, böyle küçük ev aletleri satan bir yer arkadaşlar. Vatan'a geldik. Şöyle arkamda görüyorsunuz her yer televizyon. Şöyle bir de burayı gezdirmek istedim size. Fiyatlar bayağı bir uçuk burada. Markası ne aşkım bunun? L G. yedi bin küsür ya. Çok pahalı. Burası bayağı bayağı bir pahalı.
Hadi gidelim.
Hadi. Biz buradan çıkalım. Bize şu an için gezdiğimiz markalarda Profilo daha uygun geldi. Olmadı oradan alacağız. Büyük bir ihtimalle beyaz eşyamız ama şöyle bir göz gezdik gene de. Gezmek daha iyi gelir. Süpürgeler. Ben A yüz bir'den aldığım süpürge için çok pişmanım. Kesinlikle yeni bir süpürge alacağım. Mecburen. Phantom diyor şöyle beş yüz lira. Böyle bir şey almayacağım tabi. Ütüler ve buharlı ütüler. Fiyatlar bin iki yüz elli T L. Tefal. Bayağı bir uçuk fiyatlar. Elektrikli süpürge. Şu televizyon büyüklüğüne bakar mısın? Duvar kadar. Hadi çıkalım. Bir de Arçelik'e bakalım. Arkadaşlar sıcakta bunu aldık iyice. Düşmez değil mi? Evraklarımızın hepsini yaptırdık. Bir sürü evrak verdi bize e, belediyedeki bayan. Kan tahlilleriyle birlikte getirmemiz gerekiyormuş. O zaman gün verecekmiş. Biz bugün gün alacağız diye biliyoruz. Bir sürü evrak yaptırdık bir de.
Ee, yarın benim gelmeme gerek kalmayacakmış. Emir ya, kan sonuçları yarın çıkıyor. Yarın getirip verip günü yarın Emir tek başına alacak. Çünkü bugün gidip gelme bir de sonuç çıkmaz bugün, yani yetiştiremeyiz. Büyük bir ihtimalle yarın günümüzü alacak. Bugün gene alamadık. Bekle bekle sıcakta bunaldık. Bir de Manavgat'ta var ya o kadar çok böyle kuru bir poyraz var ki aşırı derecede çok sıcak. O yüzden şimdi eve gidiyoruz. Kıyafetlerimizi falan alacağız. Havlularımızı falan alacağız. Ebru ablagile gideceğiz. Orada yemeğimizi falan yiyip onlarla birlikte hep beraber denize gitmeyi düşünüyoruz bu sıcakta. Bunaldık gerçekten, aşırı derecede sıcak. Bu arada ha, size söylemeyi unuttum. Biz araba aldık arkadaşlar. Emir abisinin arabasını aldı. Emir normalde zaten uzun süre binmeyeceğiz. Al sat yapıyor. Kendisi araba alıp satıyor. Broadway aldık bir tane. Size onu da göstereyim. Denizde görüşürüz. Bu arkadaşlar arabamız. Şimdilik böyle bir araba aldık. Tabii ki zamanla değişecek. Evet, elbisemizi almaya geldik. İlk önce elbisemizi alalım da. Ay şimdi kapanmıyor.
O şeyi yediler. Mangalı.
Bir dakika, kapıyı kapatamadım. Hala kapanmıyor. Tamam, kapandı. Şimdi Veysel abiden elbisemi alacağız. Olduysa. Ee, bir arkadaşımız YouTube'dan yorum yapmış da şal hakkında. Böyle bir şal alabilirsin diye. Onu soracağım Veysel abiye öncelik olarak. Bakalım bulabileceğiz mi güzel bir şal.
Bırakırız.
Aynen. Şöyle buruşmaz değil mi abi kutunun içinde?
Nasıl kutu?
Şu kutuya mı katacaksın?
Kutuya bırakmayacağım ki, askıda duracak.
Ha tamam. Elbisem hazır.
Bunları sen dikiyorsun değil mi abi takım elbiseyi?
Ama şalı daha hazır değil.
Takım elbise mi? Yok, ben dikmiyorum ya. Gelinlikleri ben dikiyorum.
Ha.
Burada gelinlik de var.
Gelinlikleri ben şeylere, takımla uğraşmıyorum ya.
Bunu sen mi diktin Veysel abi?
Bu daha bitmedi ya. Hı hı.
Bu iğnelere bak.
Hepsi dikilecek işte. Önümüzdeki hafta anca biter.
Ha, birine özel dikiyorsun.
Ya hazıra dikiyorum ya bunu.
Hmm.
Üst sıralar hep bunu bu tarz işte isteniyor. Daha yakası falan hiçbir yer ayarlanmadı.
Şu çok hoşuma gitti benim ya. Ay şimdi şuna bir bak.
Bunun mavisi de var.
Kınalık. Gelinliğin üzerine giyiyorsun ya.
Bunun mavisi de var. Şu an temizlemede.
Dur dışarıdan çekeyim de. Şöyle tam görünmüyor ama. Sıcakta bunaldım. Bunaldım. Arkadaşlar elbisem daha bitmemiş. Şalı da elbisenin renginde bir kumaş bulamadığı için biraz ertelenmek zorunda kaldı. Şimdi benim onayım altında e, bir tane kumaş bulmuş, onu alayım mı dedi. Ben de tabii abi al dedim. Bulamıyorsak yapacak bir şey yok dedim. Hani renkleri çok farklı değil dedi. Sırıtmaz dedi. O kumaşa da şey dedi. E, arkadaşın söylediğini de söyledim. Hayal tülü.
Ee, onu kuaförde yaptırmamız gerekiyormuş. Kat kat olan bir şeymiş galiba. Ben şalı kendim yapmak istiyorum. Üstüne taç koyacağım için böyle desenli bir şey yapmak istemiyorum. Zaten e, üstünde taç olacağı için modeli görünmeyecek. O yüzden kalacak o. Arkadaşlar eve geldik şu an. Üstümüzü falan değiştirip denize falan gitmeyi düşünüyoruz. Çünkü sıcaktan bunaldık. Aşırı derecede çok sıcak var. Bir de bugün bir rüzgar böyle ılık ılık sıcak sıcak vuruyor insanın yüzüne. Şu hale bakın, domates gibi olmuşum. Biz Arçelik'e falan gittik. Arkadaşlar Arçelik'te bütün beyaz eşyalara ilk önce baştan başlayayım. Boşta on dokuz bin yedi yüz dedi. E, Profilo'ya gittik. on dört bin iki yüz dedi. Bir de şey varmış, küçük ev aletleri, elektrikli süpürge falan, e, çaycısı, kahvecisi, kahvecisi, tost makinesi, ütüsü falan, ütü masası, her şey böyle aklınıza gelebilecek evdeki bütün küçük ev aletleri de içinde dahil üç bin lira. Onu alır mıyız bilmiyorum. Onu da almayı düşünüyoruz. Stilevs'in o da. Ama Arçelik'in içinde, şey Profilo'nun içinde pardon. on dört bin lira dedi. Profilo bize bayağı bir makul geldi. Arçelik'e gittik. İstediğim bir buzdolabı yoktu orada. Çünkü istediğim büyüklükte yoktu. Eve geldik. Burayı da ölç, ölçtük yani seksen altı santimmiş benim istediğim dolap. Ama burası seksen iki santimmiş. Yani aldığımız dolap buraya sığmayacak büyük bir ihtimalle. Alacağımız dolap yetmiş yedi, yani yetmiş beş yetmiş altı, en fazla seksen santim olması gerekiyor. Böyle işte Arçelik'te on altı bin yedi yüz küsür falan dedi. Çamaşır, bulaşık, buzdolabı, bir de ım, televizyon. Yani büyük bir ihtimalle Profilo'dan alacağız e, şeyi, beyaz eşyamızı. Sizce Profilo mu, Arçelik mi, Bosch mu? Bosch bayağı bir pahalı geldi bize. Bütçemize uygun bir şey almak istiyoruz. O yüzden Profilo da fena değil diyorlar. Vestel de diyenler oldu fiyat açısından. Ama Vestel hiç kullanışlı değilmiş. Hiç kimse önermiyor. Ondan dolayı <clears throat> bayağı bir gezdik arkadaşlar. Nikah meselesine gelince de nikah için bütün evraklarımız tamam. Yarın sadece bize bir evrak daha verdiler. E, sonuçlar çıkmadan gelin demişlerdi bize. Ama sonuçlar çıktıktan sonra kağıdı götürüp gün verecekmiş bize. Sonucumuz da yarın çıkıyor. Benim gitmeme gerek yok. Emir kendisi gidecek. Sonuçları alıp doktora imzalatıp götürecek, e, belediyeye direkt gün alacak yarın Allah nasip ederse. Biz bugün alırız diye tahmin ediyorduk ama olmadı. Her neyse, sizi fazla boğmak istemiyorum. Bugün bütün işlerimiz bitti. Bayağı bir gezdik, bunu aldık. Şimdi akşamüstü böyle bir deniz turu yapmak istiyoruz inşallah. Böyle piknikli falan. O yüzden videomu burada durduracağım. Yani bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videoma abone olup videolarımı lütfen beğenmeyi ve bol bol yorum atmayı lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.